Selamlar, sevgiler. Yeni bir dileğini tut falını dinle videosuna hoş geldiniz. Şimdi ne bakacağız? Tuz falı bakacağız. Tuz falı e, diğer fallarla hemen hemen hissiyat olarak aynıdır. Adı tuz falıdır. Bakalım bizlere neler gösterecek. Şimdi sizler dileğinizi tutarken, niyetinizi belirlerken ben de böyle, bu bir kaya tuzudur. Kıymeti çok çok kıymetlidir, çok değerlidir. Diyeceksiniz ki bu çöp mü olacak? Hayır, ben tuza çok değer veririm. Bunu daha önce söylemiştim. Ee, benim için çok değerli olduğu için bu çöp olmayacak. Değerlendireceğim. Evet, yemeklere katmayacağım, onu <laughs> söyleyeyim. Sonra bizimkiler izler, bir daha yemek falan yemiyorlarmış. Tabii farklı bir şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi bakalım bu fal bize neler gösterecek, hissiyat olarak nedir? Evet, bakın. Öncelikle şuradan e, bunu birbirinin içerisinde aynen iyi ile kötünün, yanlışla doğrunun bir arada oluşunu hissettirdi bana şu birbirinden geçen e, şekil. E, yola benzetebilirsiniz. İsterseniz e, birbirinden vazgeçemeyen aşıklara e, benzetebilirsiniz. Asla ve asla birbirinden vazgeçmeyen, birbirini her koşulda çok seven, ne olursa olsun her e, durumda aklından hiç çıkarmayan diyebiliriz. Taşlarda da şu an farklı bir görüntü oluştu gözlerimde. Bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Bu e, sizin hayatta şu andan itibaren geçmişte bir, bir kısmınız e, hayatı ile ilgili bundan sonraki süreçte şöyle bir karar alacak. Evet, ben sımsıkı ama sımsıkı hayallerime, ideallerime sahip çıkıyorum. E, bir anda alacağınız bir haber, bakın bir anda alacağınız sizi böyle silkeleyecek bir haber. Birdenbire bir yakınınızla ilgili bir e, belki de bir uyarıcı bir haber. Yani ne bileyim, şöyle söyleyebiliriz. E, diyelim ki bir e, ani bir e, borcu çıktı, ani bir e, olayla e, uyarıldı, ani bir e, rahatsızlığı, ani bir ihtiyacı, anlatabiliyor muyum? Yani tam yollarınızı ayıracağınız bir insanın başından geçecek olan bir olay neticesinde yollarınız kesişecek. Bakın o bu kısım bana daha neler konuşturacak, neler. Ee, bakın o yolda size muhtaç olan kaç kişi var? Bakın şurada. Bir saniye.
Bir kalem bulayım çekmecelerimden. Şurada bakın. Şuradaki o masum yüzler, görebiliyor musunuz? O masum yüzler. Size muhtaç olan, bu e, sizin gitgeller yaşadığınız ilişkinizde size muhtaç olan insanlar var. Bunlar evlat olabilir, anne baba olabilir. Size ihtiyacı olan bir e, ve borç isteyecek olan bir erkek, e, aileden bir büyük olabilir. Ama size ihtiyacı var. Siz kendi sıkıntılarınız içinde e, tabiri caizse debelenirken, uğraşırken e, ve birçok sıkıntıya göğüs germeye çalışırken aynı zamanda sizden ihtiya- size ihtiyacı olan bir sürü insan var. Ve bu sizi aslında bir e, rahatsız edecek bir süre sonra ama sonra diyeceksiniz ki evet benim e, çok büyük de olsa, sorumluluğum da olsa ben dünyaya birçok insana önderlik edecek, sıkıntılarını giderecek, belki de yol gösterecek bir insan olarak geldim. Yani benim hayatın e, bu kadar zorluğunun içinde bile bu kadar e, olayla başa çıkabiliyorsam demek ki benim yapmam gereken bir şeyler olması gerekiyor birileri için. Bakın aniden biri çıkacak karşınıza, bir kız çocuğu ve e, tanımadığınız, belki de hayatınızda ilk defa göreceğiniz ve size el uzatıyor. Bir şey isteyecek, önce hoşunuza gitmeyecek ama o kişiye yardım edip büyük ihtimalle bir şeyler alıp vereceksiniz. Birdenbire e, belki de hiç yapmak istemeyeceğiniz bir şey olacak ama yapacaksınız. Ve e, değerlendir bu konudan sonra hayatın e, size birçok sürprizi olacak diyebilirim. Eğer iyi içinizden gelmese de yapacağınız şeyin karşılığını alacaksınız. Diyelim ki bir çocuk el açmıştır ve sizden yiyecek istemiştir veya veya işte yani yardım etmeniz ama bana böyle erzak, yiyecek ya da yani para dışında bir şey gibi geldi. El açmak ama karnı acıkan bir çocuk, bir kız çocuğu. Böyle bir şeyde e, yardımda bulunacaksınız. Yüz ifadelerini görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle telefonu bir kaldırayım, şöyle bir yaklaştırayım. Ee, söylemiştim çok küçüklüğümden beri fayanslardan tutun da duvardan, çiçeklerden, ağaçlardan, hayvanlardan bu tür şekilleri yorumlayabilen, e, umuyorum e, böyle bir insan olarak size de bir yol gösterici bir e, durumdayımdır. Sevenler olabilir, sevmeyenler olabilir ama buradaki yüz ifadelerinden kendiniz de kalbinize sorup yorumlayabilirsiniz. Bakın şurada bir üzülen, şurayı görebiliyor musunuz? Şurada bir üzülen bir erkek var. Size karşı mahcup bir erkek. Geçmişte ahınızı almış. Bakın şurada bebek, başına sardığı işler var. Üzü, üzülce, yani üzülen bir adam ama Aynı zamanda da sanki ekmeğini yemişsiniz. Sanki büyük emekleri de var. Onun arkasında yine bakın bebeğe de benziyor ama şu kısım bebek. Şöyle tümüne bakarsak şeklin çenesi uzun, burnu çengel bir adam. Hayatınızdaki bu ekmeğini yediğiniz adam hayatı boyunca bir erkeğin büyük ihtimalle e, kardeşi, abisi ya da babası da olabilir ama o kişi yüzünden hep farklı e, şekillerde büyü, yani nasıl büyütülmüş? Hani bir insanın anne babasından aldığı eğitim, terbiye hayatına yansır ve hayatı boyunca o da çocuklarına öyle davranır, değil mi? İşte bu kişi belki babanız olabilir, şu, şu erkek babanız olabilir. O da kendi ailesinden öğrendiği belki bir iki yanlış davranışı size yansıttığı için hayatı boyunca vicdan azabı çekiyor. Bakın burada bir sıkıntı var. Burada bir mahcubiyet, bir üzüntü var. Eyvah ben ne yaptım ifadesi var. Ee, burada ağlayan bir kişi sanki çocukluğunuz, bakın görebiliyor musunuz? Işıl ışıl. Aslında gelecek vadeden sanki istediğiniz şeyi yapamamışsınız. Hani şu anda o kişinin karşısına çıkıp işte ben okusaydım şöyle olurdum. Okus, sen bana şu imkanı sunmadın veya okutmuştur. Bir şeylerden mahrum bırakmıştır. Bir şekilde sizin hak ettiğiniz sevgiyi göstermemiştir. Ama bir şey var. Sizden mahrum, sizi mahrum bıraktığı bir durum var. Bana eğitimmiş gibi ya da işte belki hayatınızın birçok noktasında size destek olmadığı ile ilgili mahcubiyet yaşıyor. Bunu içten içe yaşıyor. Onu söyleyebiliriz. Bakalım şimdi diğer yüz ifadelerini. Burada acı, bakın hayatın tüm sorumluluğunu üstlenmişsiz biri, birilerini mutlu edebilmek için. Bakın burada gülen yüzler var. Belki bunlar çocuklarınız. Ama siz onlar mutlu olsun diye şu an sesinizi çıkarmadığınız bazı olaylar, bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Diyeceksiniz ki kim yaşamıyor ki? Ee, yaşamayanlar var. Evet, bakalım şöyle bir ilerleyelim. Tek tek incelemek istiyorum çünkü farklı. Bakın o vazgeçilmez sevgi, vazgeçilmez. Bakın illaki bu birbirinin içinden geçen tutkulu aşk illa hayatınızdaki kişi değildir de. Ola ki çocuğunuzdur, ola ki ailenizi. Bazı insanlar e, körü körüne e, bağlanırlar biliyorsunuz. Hani e, ailesine, kardeşine, abisine, ablasına, annesine bazı, bazı insanlar işte anneye babaya çok bağlıdır ve hayatı boyunca onlardan başka kimseyle yaşamayı düşünemez. Aklına evlilik bile gelmez. Belki de bu bağlı olduğunuz kişi illa sevdiğiniz kişi değil de hiç vazgeçemediğiniz bir kişi var. Yani yanlış da olsa doğru da olsa ne olursa olsun ama ilk açtığımda bana birbirinden vazgeçmeyen aşıklar hissini verdi. Siz farklı olarak alabilirsiniz. Hayatınızda öyle dinleyebilirsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Bakın şurada bir M harfi var. Görebiliyor musunuz? M harfinde bir kişi çok üzgün. Sizi kaybettiği için çok üzgün. Yani yanınızda da olabilir ama e, bir, bir kayıp var. Orada bir üzüntü var. Bir e, uzaklaşma var.
Evet, ben tuz falını beğendim. Bilmiyorum sizin fikirleriniz nelerdir. Daha devam edeceğim ama ben enerji aldım, mutlu oldum. Ee, yani bir de bakıyormuşsunuz ki her gün tuz falı <laughs> geliyormuş. Şimdi bakalım başka ne göreceğiz. Ben de bir yaklaştırmak istiyorum. Hayattan birini kaybettiğiniz için bir belki ölüm korkusu ya da yani ilk olarak ölüm korkusunu aldım ama öncelikle onu konuşalım. Ölüm korkusuyla ilgili hayatta hiçbir şeyden mutlu olmayan bir tarafınız var mı birini kaybettiğiniz için? Yani nasıl olsa öleceğiz, aman şu işi başarsam ne olacak ki? Öf, yani işte zayıflasam ne olacak ki? Ya da güzelleşsem ne olacak? Ya da şu kıyafeti alıp da güzel giyinsem kime giyineceğim? Hep bu tür şeylerle beyniniz meşgul olmaya başlamış ise e, bu o korkunuzdan kaynaklanıyor. E, o korkunuzu yenecek bir terapi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Onu da araştırıp bulabilirsiniz. Çünkü o korkuyla yaşayamazsınız. O korku sizi mutsuz etmiş. Mutsuzluğunuz yanınızdakilere de yansıyacak. Yanınızdakiler de, ama bunu fark etmeden yansıtabilirsiniz. Ya mutsuz oluşunuzu stres ve bağırtı ve çağırtıyla veya yani kızgınlıkla gösterirseniz ailenizle böyle birbirinizden kopma noktasına gelme ihtimaliniz olabilir. Onu söylemek istiyorum. Evet. Şöyle bir taşa doğru gidelim. Bakın size söylediğim şekil, tuzun içerisinden bakan yüzü görebiliyor musunuz? İşte ben çocukluğumdan beri söylemek istediğim, gördüğüm ve beni bugünlere iten durum bakın. Yani bunu fal adı altında değil de ne için baktığımı, neden baktığımı size göstermek istiyorum. Şeffaf bir tuzdan dahi yüz ifadesini görebiliyor musunuz? Hani bazı insanlar işte e, ayrıca onu başka bir videoda açıklamak istiyordum ama madem günü geldi demek ki şu anda açıklamam gerekiyor. Onu söyleyeyim. İster inanın, ister inanmayın. Beni sevin ya da sevmeyin. Ama bunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır istiyordum ama şu an kalbime doğduğu için söyleyeyim. Hani bazı insanlar işte e, fala bakmanın işte üç harflilerle, ta, yani adını söyleyelim, cinlerle olduğunu söylerler. Ben çocukluğumdan beri Name-i Peygamber adlı duayı okuduğum için gün içinde eğer ola ki yanlış bir şekilde onlar tarafından yönlendiriyorsam engel olabilmek içindir. Ve e, kalbim e, bana hep e, doğruyu göstersin diye okuduğum dualar, hep yani bildiğiniz, hepimizin bildiği dualar, hepimizin bildiği ayetleri elimden geldiğince okurum ama Name-i Peygamber adlı Şeytan ve cinlerin kahri için olan duayı okuduğum için kimse bana geçip de işte sen onlarla konuşuyorsun, onlardan bu sözleri alıp bizlere yansıtıyorsun diyemez. Siz diyorsunuz diye açıklama yapmıyorum. Sadece ola ki aklınıza takılıyorsa ne için, nasıl baktığıma dair diğer arkadaşlarla ilgili hiçbir yorum yapamam. Onlar neyle bakar, kabul eder mi, etmez mi? Ama benim bakış şeklim kesinlikle ve kesinlikle bu duanın ardındandır. Kalbime damlayanlarladır. Onu da söylemek istedim. Bu yüz ifadesi bana onu konuşturdu bakın. Görüyor musunuz? Güzel bir yüz. Ee, sevdiğiniz kişiyi kaybettiyseniz o kişinin sizden memnun olduğunu, sadece ara sıra sizin için endişelendiği korkusunu hissediyorsunuz. Yani acaba ben o kişiye layık mıydım? İşte kaybettiğiniz yakınınız anneniz olur, babanız olur, kardeş, Allah korusun. Ol, kaybetmeyenlere de Allah uzun ömürler versin. Ama bu kişiyle ilgili, kayıplarla ilgili sıkıntı yaşayanlar için söylüyorum. O kişinin sizden razı olup olmadığı ile ilgili son zamanlarda sıkıntı yaşıyorsunuz. Vicdanen rahat değilsiniz. Acaba e, ağlamalarınız mı başladı? Sürekli böyle o kişinin silüetini görüp ağlıyor musunuz gibi bir hissiyata kapıldım. E, gönlünüz rahat olsun. Kaybettiğiniz kişi e, sizden memnun hissiyatı var orada bakın. En azından sizin onu düşünecek kadar vicdanınız varsa sizi güzel yetiştirmiş, size güzel hisler yaşatmış olduğuna dair kendinizi iyi hissetmenizi rica ediyorum. Evet, şu anda hayatınızda bir kadın ve o kadın çok zalim. Bakın eşiniz falan demek istemiyorum. Hayatınızda bir, etrafınızda bir kadın var. Bakın küt saçlı ama çok zalim. Küt saçlı da değil bakın. Şöyle tam böyle kulağın üstünden saçları var. Bu kadın bana şu andan itibaren şöyle bir bozmak istiyorum. Gördüyseniz bu kadını bozmak istiyorum. Çünkü bana da rahatsızlık verecek şekilde maalesef hissettirdi. O kadınla ilgili biraz konuşalım. Şöyle kafasını da bozalım. O kadın size ay, biraz baskı yapıyor ya da yapacak, haberiniz olsun bazı konularda. Ee, ve sizi sürekli böyle üzerinize üzerinize gelecek. Şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın. Sen böyle sürekli böyle baskı hissedeceksiniz bir süre sonra ve rahatsız ol- olacaksınız. Yani birdenbire hiç anlamadan böyle birden sık boğaz edilmiş e, derecede ailenize, eşinize, çocuklarınıza öfke duyacaksınız. O yüzden o, o kişi ya da etrafınızda böyle konuşan bir kişi varsa böyle çok duyma, duyar, duymazlıktan gelin. Çok duymayın. Evet, parayla ilgili de üç kişilik bir işbirliği görüyorum. Bakın şurası bana onu hissettirdi. üç kişilik işbirliği böyle Yani gönlüme pek de yani yap, yapmamanız gerektiği konusunda bir hissiyat var. Yani çok büyük bir işbirliğine girişmeyin. Büyük bir şey alacaksınız. Yani e, bayağı bir yüklü miktarda bir şey ödeme bekleniyor. Bu konuyla ilgili de çok tereddüttesiniz, istemiyorsunuz, paniksiniz, sıkıntıdasınız ama e, çözülümü bir polis, bakın sanki şurada e, bir uyarı var. Resmi, poli, bana polis giysisi gibi geldi ama resmi bir iş yerinden uyarı ile ilgili elinize bir kağıt geçebilir. Böyle bir hissiyat var. Umuyorum hemen kolaylıkla halledebileceğiniz bir iştir. Hayatınıza yön verebileceğiniz derecede. Şimdi hayatınıza kötü bir şey gelse bile, diyelim ki Allah korusun kötü bir haber mi geçti elinize? Hemen her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Öyle miydi? Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir diyoruz. O kadar <laughs> konuşuyorum ki bunu. Belki karıştırabilirim. Ee, bu olayın bize hediyeleri nelerdir deyip şunu unutmayalım. Yaratıcı mutlaka her şerrin altında bir hayır, her hayırın altında da bir şer e, gönderir e, diye düşünüyoruz ya. Bunu böyle duymuşuzdur. İşte bu konuyla ilgili hemen oturun, derin derin nefesler alın. Derin derin nefesler alın ve verin. Ve bir bakın olayın hediyeleri nelerdir? Kim bilir ailenin kenetlenmesidir. Kim bilir daha çok çalışmaktır. Tam vazgeçeceğiniz bir işe dört elle sarılışınızdır. Ee, ümidi kestiğiniz evladınızdan hayırlı bir haberdir. Size sımsıkı hayırlı bir evlat olup size sımsıkı sarılmasıdır. Kim bilir o şer haberlerin altından ne hayırlar çıkacak. Umuyorum güzel bir video olmuştur. Ben çok huzur buldum. Beğenirsiniz, beğenirseniz belki devamında yine böyle tuz falları gelir. Sizleri çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.